Şimdi böyle bir mücadele bitmiş. Adam selamını vermiş. Geçmişten kalan bazı hikayeler de var olabilir. Bu kadar yoğun bir tempo, bu kadar bir güç. Ben diyeceğim ki İsmail Balaban oradan kötü söz kullandı. Yani geçerim abi ben bu işleri. Kusura bakmayın yani.
Sen bir numaralı
Yunus Emre'nin de yanlış
Kusura bakma.
İsmail Balaban fanısın.
anlaması.
Sana söyleyeyim, haksızlık yapıyorsun.
Yunus Emre bence.
Kabul et. Çok büyük haksızlık yapıyor.
Yunus Emre de tepki verebilir.
Kabul etmiyorum.
Aynı tansiyonda o da var.
Yok, İsmail Balaban Yunus Emre'yi hiçbir zaman küçümsememiş. Doğru söylüyorsun. İsmail Balaban bir tek Yunus Emre'yi küçümsemedi. Herkesi küçümsüyor. Efecan'la kavga etti. Ben İsmail Balaban'ım dedi. Siz kimsiniz dedi. Yusuf'u bir gün bir şey vardı. Havuzun üzerinde böyle sallayarak birbirini düşürmeye çalıştıkları oyun var. Döndü oraya, ben İsmail Balaban'ım, baş pehlivanım dedi. Adam sürekli ben baş pehlivanım, İsmail Balaban'ım. Bana ne baş pehlivansan? Burası Survivor. Ama işine gelince diyorsun ki burada güreştik. İsmail Balaban bu kurnazlıklarını bana yediremiyor. Adam hiç yakışık almayan hareketler yaptı. Bunları hiç anlatmadım. Bir saattir İsmail'i methediyorsun. Adam diyor ki düzgün sevin lütfen diyor. Adama küfür ediyor. Şimdi bana konuşturma. İsmail Balaban koskocaman bir kırmızı kart.
Peki sadece senin fikrini merak ediyorum.
Beni kışkırttığın için bu kadar...
Ben burada Semih'e hak veriyorum.
Yunus Emre'nin eleştirdiğin kısmı nerede? İsmail'i bakış açından anladım.
Yok, öyle bir kısım yok.
Yani ne demek istediğini. Hani o bakış açısından bakınca işte tansiyona, o nabza vesaire bağlamış olabilirsin. Aynı mantıkta o zaman Yunus Emre'nin eleştirilecek en ufak bir şey olmamalı.
Ben Yunus